Evet arkadaşlar, bu bölgedeki seyitlerin ve erenlerin başı sevgili Pirim Başköylü Hasan Efendi, diğer adıyla Hasan-ı Sani olarak geçiyor. Ee, Horasan kökenliler, aynı zamanda Dersim'deki Düzgün Baba ile aynı ocaktanlar sevgili arkadaşlar. Evet, şöyle türbenin içinde çekelim. Şöyle seciresi yukarıdan aşağı.
Mustafa sen çık, biz burada uyuyacağız.
Tamam. Başköylü Hasan Efendi, Elif Ana, Elif Ana. Evet, biraz da dışarıyı, manzarayı göstereyim. Şöyle bakın, dağların tepelerinde kar var. Çok güzel bir bölge, tepede olduğu için e, gerçekten muhteşem bir manzara. Şurada da köyün eski kalıntıları var, yıkılmış evler. Böyle tarihi eser gibi duruyor.